Merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Bildiğiniz üzere bugün iki video attım. Umarım size bugün gelmiştir. Bu bugünün üçüncü videosu. Ve şu an Brawl Stars'tayım, bir ile oynayacağım. Hadi bir maça girelim. Ee, benim buradaki amacım, zaten ikinci hesabımda da oynayacağım bazen. İkinci hesabımda benim Gale var. Bu hesapta e, Colette almayı istiyorum. Umarım yani. İnşallah. Ha şu, aferin ya. Ne güzel oldu. Hata yaptı. Tamam, bunu da alalım. Burada inşallah bir şey. Ha, tamam. Kolay o zaman. Neden bilmiyorum ama sanki yürek yemişim gibi konuşmuyor muyum? Hadi be. Kaç kaçabiliyorsan. Sakin sakin. Ya rezilliğim ya ben. Neyse, tekrar oynuyoruz. Oynuyorum. Ben böyle topluya taktım ya. Ne bileyim. Heh. Ne güzel. Ya bir ile Leon kestim. Yani diğer oyuncular benden daha fazla iş yapıyorlar. Arkadaşlar bir bakıyorum ne kadar oynamışım. Bir dakika geçmiş aradan. Baksam dört savaşçı kalmış. Şşş, sakin sakin sakin. Sakin. Demir. Aa, Emir Demir. Ne güzel. Espri yapacağım diye ölüyordum. Demir yani. Niye bana şey yaptın ki? Adımı acaba Emir koysaydım. Ha bu arada arkadaşlar I am winner yazıyor da o hesabı yani çalınmadı. Kendi hesabım o benim. Bir tane daha hesabım var, Emir Leon. Söylediğim gibi onda Gale var. Şimdi arkadaşlar bu hesaptan daha bahtsız bir hesap görmedim ben ya. Yani bundan daha şanssız bir hesap yok. on mega kutudan karakter vermiyor yani. O, o derece şanssız. Hayatımda hiç on kut, on mega kutuyu bir araya getirip açmadım ama açsam bile çıkmaz bence. Aha.
Bu sana benimle uğraşmamayı gösterir. Havalı cümlelerle. Aha! Oley be, birinci oldum. O kadar mutluyum ki. Çoğu zaman olamıyordum çünkü. E, bu arada arkadaşlar eğer dur. Kendi şeyimi ben göstereyim de kendi I D'mi. Eğer aranızdan biri beni arkadaş eklemek isterse ben buradayım yani. Hiç sıkıntı yok. Ee, bu arada kısık kısık gelebilir. Ben baştan söyleyeyim yani. Tamam tamam. Tamam. Bence fazla bulaşmayayım ya. Yoksa öleceğim. Oba. Tam istediğim gibi oldu. Olmaz. Aha. Hadi ya. Bombacı Mülahim. Ha, bombacı mülayim. Tamam tamam. Ben de. Hani Dynamite öyle diyorlar ya Türkler. Aslında ben yani kafam bayağı karıştı ya. Ben en iyisi konuşmadan mı oynasam bilmiyorum ki yani. Ee, Colette'in yanında bir de El Brown almayı düşünüyorum. Umarım alabilirim. Şimdi bir de dokuzuncu olduk. Çok kötü. Bir de şöyle bir şey var. Eğer onların ikisini de aynı günde alabilirsem zaten Brawl Pass da açılacak. Ee, ondan dolayı böyle bayağı mega kutu açılımı falan yani parti gibi yaparız. Çok güzel olur. Umarım. Tabii çıkarsa bu. Çıkmazsa maalesef. Ya ben aşırı kötü oynamıyor muyum?
Rütbenin kupa sıralamasından düştüm. Yani benim söylediğim şey neyse ya, cidden boş ver. Ben hiçbir şeyi anlatamıyorum galiba ya. Daryl var. Daryl git başımdan. Gitmemeliydin. Çok sağ ol. Aha. Aha. Arkadaşlar benim çıkardığım tek bir şey var. Asla otomatik vuruş yapmayın Brawl Stars. Umarım kimse almamış ama orada biri olmuş olabilir. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Aha. dokuz yük. Bence ben aldım maçı yani. Pro oyuncu. Bakalım pro muysun? Yani. on üçüncü rütbe arkadaşlar. Ben bütün savaşçılarımı e, on beş, on altı pardon ya. En az minimum on beş rütbe yapmaya çalışacağım. Ben bir aralar Brawl Stars'ın bağımlısıydım. O zaman bayağı seviyordum Brawl Stars'ı. Şimdi de çok seviyorum da bir ara bırakmıştım. dokuz. Ee, arkadaşlar büyük ihtimalle hmm, Şu anda ekran ve kalite çok kötü biliyorum. Yani ekranda bayağı dar. Allah! Yapma Spike ne olur ya. Ekran ve görüntü kötü biliyorum, kalite de kötü. Ama e, cumartesi günü zaten tabletimden başlayacağım video çekmeye arkadaşlar. Bugün de cuma bu arada söyleyeyim. Aldım, kaçtım. Hemen. Aslında yaptığım hareket bayağı yanlıştı. Eğer Dynamike e, kaçmasaydı da vursaydı ben ölmüştüm yani. Ama hiç sıkıntı yok yani. Yok, oyun mu zor, ben mi noobum? Biz oyun zor diye geçelim yani. Tamam. Ee, bir de sonra şey, bayağı bir oyun şey yapacağız. Minecraft o videoları çekeceğim. Minecraft sonra zombi oyunu var bir tane bildiğim, hayatta kalma. O. Tamam. Sonra Brawl Stars'a devam edeceğiz. Among Us çekeceğiz. Biraz pro olmaya çalışacağız. Olabilecek miyim ben de bilmiyorum. İşte öyle yapacağım. Belki arkadaşlarımla falan da oynarım. Özellikle Among Us'ı arkadaşlarınızla beraber oynarsanız çok güzel oluyor. Kim şey seçebiliyorsunuz yani. Konuşuyorsunuz. Eğer birine şüphe. İkisini birden kırmak için yaptım. Tamam. Arkadaşlar, üçüncü videoda bu şekilde sona ersin. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olun, like atın. Hoşça kalın, görüşürüz, bay bay.